Edirne Süheyl Ünver Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bu yıl 59 mezun verdi. Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan mezuniyet töreninde öğrenciler keplerini havaya atarak mezun olmanın sevincini yaşadı. Okul Müdürü Ahmet Yakışır törende yaptığı konuşmada mezun öğrencilere bundan sonraki hayatlarında başarı temennisinde bulundu. Törende okul birincisi Esra Erden'in mezuniyet kütüğüne ismini çakmasının ardından mezun olan öğrenciler hep birlikte keplerini havaya atarak mezuniyet sevinci yaşadı.
Süheyl Ünver Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. dönem mezunları arasında okul ikincisi Melisa Kandeniz olmuştur. Kendisini alkışlarla sahneye davet ediyorum. Plaket ve ödüllerini vermek üzere Sayın Okul Müdürüm Ahmet Yakışır'ı davet ediyorum.